Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz yine evden çıktık her zamanki gibi arkadaşlar. Bu sefer kayınvalideme oturmaya gidiyoruz. Çaya çağırmış bizi. Ee, anneannesi gelmiş Bilal'in. Birkaç günlük kalmaya. Siz de gelin oturalım dediler. Biz de tamam dedik. Bilal işten geldi demin. Yemeğimizi falan yedik. Şimdi yukarı çıkacağız. Tuğra da arabasını aldı. Orada sürer diye düşündüm. Ee, tabii kapıdan çıkar çıkmaz aşağıda <laughs> sürüyor şu anda. Bilal az çöp atmaya gitti. O gelene kadar biz de böyle sürüyoruz. Biz şimdi piyazzaya geldik eşimle birlikte. Burada böyle panayır gibi bir yer kurulmuş. Her yöreden çeşitli işte mısır unları, kuru fasulyeler, zeytin, peynir ne ararsanız var. Burada da böyle karadut şişe şerbetleri var pardon. beş litre olarak satılıyor. seksen liraymış şişesi. Pişmaniyeler var. Burada da lokum ve şeker diyor. Bunlar da Trabzon'un mayalı ekmekleri. Burada böyle satışa sunulmuş. Böyle kömeler. Bunlar da yine Trabzon'a özgü. Burada böyle kayısı, gün kurusu. Ne ararsanız var yani. <laughs> Rengarenk bir stand yapmışlar böyle. Ha, burada da kuru patlıcan dolmaları var. Bakın biber, karışık salçalar da var hatta. Ben bir kere almıştım böyle e, bir aktardan, gayet güzeldi arkadaşlar. Beğendim biber salçasını. Böyle yerlerde de güzel oluyor yani. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Dün izlediniz, hatta birkaç saniye önce izlediniz. Biz dün çarşıya gittik. E, aklımda bir şey var almak istediğim. Ona bakmaya gittik. Bu arada dışarıdan da eskici geçiyor. İnşallah sesi çok gelmiyordur size. E, çarşıya gittik dediğim gibi bir e, aklımda bir şey var almak istediğim. Onu araştırmak için gittim. Fiyat araştırması yapmak için gittim açıkçası. E, ama ne niyet neye kısmet diyeyim. E, kayınvalidem de bu aralar şey istiyordu. Mini fırın istiyordu. Tuğra'yı da biz kayınvalidemlere bıraktık. E, çarşıda çok bunalmasın. Havalar zaten sıcak. E, çok da durmaz zaten Tuğra e, biz bir şey bakarken. Onu dedik kayınvalidemlere bırakalım. Biz gidelim rahat rahat bakalım.
Dedi ki kızım dedi, eskicinin gitmesini bekledim. Çok ses geliyor. Camı da açtım buradan. Ne diyordum? Bana da fırın bakar mısınız dedi. Ben de bakarız dedim. Zaten benim de alacağım şeyin mağazanın içinde fırında var. Neyse ondan sonra baktım, ben kendime bir fiyat araştırması yaptım. Almadım aklımda olan şeyi. E, kayınvalidem ama fırınını aldık. Yani hiç aklımızda yoktu. Sadece öyle fiyat bakacaktık kayınvalideme. Bir baktık böyle aklımıza yatan bir tane fırın bulduk, aldık. Şey değil ama böyle fırın değil arkadaşlar. Normal e, eski usul fırınlar oluyor ya, şey davul değildi. Normal mini bir de fırın diye geçen fırınlardan aldık. Ay, eskici gene geldi. Dikkatimi dağıtıyor. Bayağı bir ses geliyor. Camlar da açık olduğu için. E, velhasıl onun fırınını almış olduk. Ben aklımdaki şeyi alamadım ama onu da alacağım yani. Kesin kafaya koydum. Bir fiyat araştırması yaptık. Ee, onu da ilerleyen günlerde alacağım. Ee, çok çekemedim dışarıda size. Aşırı bir sıcak vardı dediğim gibi. Ee, çarşıya gittik. Bir de ayrıyeten A V M'ye gittik. A V M'de böyle panayır gibi bir yer kurulmuş. Onu size çektim zaten. Ee, bugün de akşam Bilal'in iş arkadaşının kızının düğünü var. Oraya gideceğiz. Şu anda Bilal dışarıda. Tuğra'yı da uyuttum. Ben de böyle e, sulu köfte yapacağım. Küçük küçük köfteleri yaptım. E, sulu köftemin içerisindeki köfteye ne koydum? E, kıyma, köftelik bulgur, tuz, karabiber, pul biber, sarımsak. E, içindekiler bunlar. Burada da böyle yemeğim kaynıyor. Normal patates yemeği gibi yaptım. Patatesleri biraz piştikten sonra içine köftelerini atacağım. Birlikte pişecekler. E, bu yani normal bildiğiniz patates yemeği. Dibine soğan doğradım. Patates, salça, domates ve biber salçası. Üzerine e, suyunu ekledim. Dediğim gibi biraz daha pişsin. Daha sonra e, köfteleri ekleyeceğim. Ama bu köftelerin hepsini eklemeyeceğim. Birazını buzluğa kaldırırım. İki yemeklik çıkar buradan. E, aklıma bu geldi arkadaşlar. <laughs> Bugün de diyorum yani yemek gerçekten artık bulamıyorum ne yapacağımı. Bugün de bunu yapayım dedim. Böyle geçiştirelim. Demin de bulaşıklarımı yıkatmıştım. Makinem bitti. Şimdi onları yerleştireyim. Bulaşık yıkama, boşaltma, yerleştirme hiç bitmiyor. <laughs> Yine lavabonun içinde de bulaşığım var şu anda. Bunları yerleştireyim. Hemen onları atacağım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause
Bulaşık yerleştirme işimiz tamamdır. Şimdi kirlileri yerleştirmeden önce de yemeğimin köftesini koyacağım.
Bu da güzel pratik bir yemek ama şu köftelerini yapmak biraz zaman alıyor. Normalde daha küçük yapıyordum ben aslında bunun köftelerini ama şimdi vallahi Ayşe dedim büyük büyük yap. Tuğra da birazdan uyanır, acıkır. Çok küçük uğraşmak istemedim hemen pişsin diye. Seviyoruz biz bu yemeği. Üzerinde böyle biraz e, şey maydanoz koyuyorum ben pişmesine yakın. Tuğra da bu aralar hiçbir şey yemiyor arkadaşlar. Sıcaktan mıdır nedir bilmiyorum. Yediği tek şey makarnayla köfte. Çorba yani zaten yemiyordu. Bu ara biraz yer gibi oldu ama dün yaptım gene yemedi. O yemeyince de benim canım sıkılıyor vallahi. Yani sürekli <laughs> makarna yemesini açıkçası istemiyorum. Pilavı da mesela yiyor ama öyle hani makarna kadar değil. Makarnaya başka bir şeyi var, böyle bağı var. Herhalde yeter bu kadar. Bayağı koydum. Bu da bir yemeklik daha çıkar bundan da. Şimdi bunu da buzdolabı poşetine koyacağım. Öyle buzluğa atacağım. Yazın günler o kadar dolu geçiyor ki arkadaşlar. İnanın size de çok çekmek istiyorum ama yani sıcak bir yandan, Tuğra bir yandan. Dışarı çıktığımız zaman yani dışarı her gün hemen hemen çıkıyoruz ama her zaman çekemiyorum. Sıcak bir yandan dediğim gibi Tuğra bir yandan şey yapamıyorum yani. Ee, aklıma gelmiyor açıkçası kamerayı elime alıp da çekmek. Kışın daha iyi ya, evde böyle serin serin oh mis. Kışın böyle daha çok sizlerle birlikte yemek tarifleri paylaşmayı düşünüyorum. Yine gezeriz, durmayız biz ama. <laughs> Aslında kışın ben size daha iyi dışarı falan böyle gezdiğimizde çekerim. Soğukta böyle daha içimden gelir. Sıcakta hiç içimden <laughs> gelmiyor açıkçası bir şey çekmek. Bu arada kahve makinemden de çok memnunum. Ee, bir önceki videomda sizlerle açılışını yapmıştık. Gayet memnunum. Güzel yapıyor. Sabah hatta Bilal'le e, kahve içtik. O da beğendi.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery
Tezgahımı da temizledim. Burada işim bitti. Bu arada bu perdemi de iyi ki böyle almışım. Gözüme küçük gözüküyordu. E, ama camı şimdi açabiliyorum böyle. Şu sarı bezimi de atıyorum oraya, öyle kuruyor hemen vallahi bu sıcaklarda. Bir saate kuruyor. İyi oldu bu yüzden. E, yemeğimin de şimdi tuzunu atacağım. Zaten köftenin baharatı var. E, salçanın da acısı var. Baharat olarak sadece biraz zerdeçal ekliyorum. Onun dışında baharatı köfte de var. Acısı da zaten şeyde vardı, salçada. Zerdeçalı ben her yemeğe katıyorum arkadaşlar. Çok faydalı. Çok bir tadı da olmuyor zaten. Evet, biraz daha pişsin, sonra yemeğim hazırdır.
Yemeğim de pişerken şöyle biraz balkonda oturayım hazır Tuğra da uyumuşken size bir şey anlatacağım. Telefonu tripoda sabitleyip öyle anlatmak istedim. Ee, sabah ben temizlik yapıyordum. Ee, evi falan süpürüyordum. Ee, şeyden, e, Trendyol'dan da birkaç tane serum söyledim. Ee, işte yaşlanma karşıtı e, peeling falan o tarz şeyler söyledim. Neyse. Onları da yatak odasında o makyaj aynamın üstüne koyarım diye e, yer açıyordum. Orada da bir tane benim resim çerçevem vardı. Resim çerçevemi de e, komodinin üstüne koydum. Sen Tuğra o resim çerçevesini al, bir anda yere at. Yere attık tabii, kırıldı çerçeve. Bir baktık içinde yani iyi bir para ama böyle <laughs> tamamen unutmuşum o parayı oraya koydum. Hiç aklımda bile yok. İnsan hani bir, bir yere bir para koyduğu zaman ne bileyim yani unutmaz herhalde. Cebinde falan olur belki, unutulur ama oraya ben yaklaşık yani ne, ne kadar üç bine yakın, yani çok aşırı bir para değil ama çok küçük bir para da değil bence. Hani unutulacak bir para değil en azından. üç bine yakın bir para koymuşum oraya ama hani ne zaman ya bir koyduğumu hatırlıyorum. Ama ondan sonra yani insan hiç mi aklına gelmez? Hiç aklıma unutmuşum. Tamamen aklımdan çıkmış o para orada. Çerçeveyi bir kaldırdım, baktım yani iyi bir para. Bir de dedim ki bir diyor ki nasıl unutuyorsun koyduğun parayı? Gerçekten unutmuşum yani onun ne zaman ya bir koyduğumu hatırlıyorum yani o çerçevenin içine para koyduğumu hatırlıyorum ama e, yani ne bileyim insan aklına hiç mi gelmez? Ayşe dedim ya buraya iki, yani yüz lira değil iki yüz lira değil. Onu bile koysan hatırlarsın. Onu koydun oraya. Hani bir iki gün sonra hiç mi aklıma gelmedi? Gelmedi vallahi. İyi oldu yani, unuttum da iyi oldu. Bir anda dediğim gibi <laughs> görünce sevindim yani. Vitaminlerim mi düşük, neyim düşük bilmiyorum. B on iki iğnem var. Bir onu vuruluyorum gerçi. Doktor vermişti B on ikim düşük diye. Tuğra uyuyorken ben biraz şöyle dinleneyim. Televizyon karşısında biraz keyif yapayım. Ee, akşama düğüne sizleri de götürürüm büyük ihtimalle. Ee, daha sonra zaten kapanışı yaparız. Şöyle son olarak da yemeğimin maydanozlarını da atayım ve yemeğim hazır olsun. E, altını kapattım ben yemeğimin arkadaşlar. Onun sıcaklığıyla maydanozlar zaten içinde eriyecek. Ani bir karar değişikliğiyle biz e, Tuğra ile akşam düğüne gitmeme kararı aldık arkadaşlar. Eşim de siz bilirsiniz dedi. Havada ne bileyim çok sıcak, böyle bir anda gidesim kaçtı. O yüzden düğün vlog, yani düğünle ilgili bir şeyler de çekemeyeceğim sizlere. E, videoyu da bitirip yarına editleyip size yetiştirmeye çalışacağım için de bitirmek istedim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz mutlu olurum. Bir sonraki vloglarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.